İnsanı hüsrana uğratan hırs, çoğu kez insanı başarılı kılan azimle karıştırılır. Bundan dolayı gayretle işe koyulan bir insan fark etmeden hırsa kapılıp kendi sonunu kendi elleriyle hazırlayabiliyor. İşte bu videoda sizler için hırs nedir, azim nedir, aralarındaki farkı ele alacağım. Umarım bu sayede videoyu izledikten sonra acaba azimli miyim yoksa farkına varmadan hırsa mı kapıldım sorusuna cevap bulabilirsiniz. Azim gücünü vicdandan alır ve kendini vicdan ile frenler. Dolayısıyla vicdanın kontrolü altında hareket eder. Hırs ise gücünü nefisten alır. Nefsin ise şöyle bir özelliği vardır. O da durdan anlamaz. Yani bir güç var fakat o gücü sen kontrol edemiyorsun. O seni kontrol altına alıyor ve seni kendine esir ediyor. Peki insan hırsa kapılıp kontrolü nefsin eline verince tam olarak ne oluyor? Örneğin her insanın hayatında belirlediği öncelikleri vardır. Diyelim inançlı bir insanın ilk sırada dini imanı gelir. Sonra ailesi, sonra işi, sonra akraba ve dost vesaire. Her şey önemine göre sıralamada yer alır. Şimdi diyelim hayatında onuncu sırada yer alan bir mesele ile alakalı herhangi bir sebepten dolayı hırsa kapıldığında o hemen birinci sıraya çıkmaz. Öyle olsaydı vicdan hemen devreye girer. Ya bu önemli ama o kadar da değil der, frenlerdi seni. Tehlikeli olan ise yavaş yavaş gelişen hırstır. O da onuncu sıradayken çok masum bir şekilde dokuzuncu sıraya yükselmesiyle başlar. Sonra yavaş yavaş sekiz, yedi, altı, beş derken bir de bakmışsın ki hırsa kapıldığın şeyin esiri olmuşsun, haberin yok. Ve bir nokta geliyor ki durmak istiyorsun ama duramıyorsun. Şimdi gelelim insanın hırsa kapıldığını gösteren belirtilere. bir. Hırsa kapılan insan hırsa kapıldığı şeyin uğruna birçok şeyi feda eder. İşte hırs ile hareket etmenin hüsran ile son bulmasının sebebi de burada yatıyor zaten. Hedefine ulaşsa bile ödenen bedeller insana daha sonra çok ağır gelmeye başlıyor. Bir pişmanlık doğuyor, değmezdi diyor. Azimli bir şekilde gayret eden kişi ise vicdan terazisiyle belirlediği öncelikleri sabit tutar. Onlar da kolay kolay değişikliğe gitmez. Hedefine ulaşmak için gerekli gayreti göstermekten geri durmaz. Fakat mücadele ederken daha önemli olan önceliklerini ihmal edecek derecede kendini de kaybetmez. İki. Hırsa kapılan insanın bir özelliği de sınır tanımadığı için hedefe götüren her yolu mübah görmesidir. Bu insanı canavarlaştırır. Böyle bir insan ezebildiğini ezer ve verdiği mücadelede kendini haklı görür. Oysa azimli bir şekilde gayret gösteren insan ise hak hukuk tanır. Kendisine yapılmasını istemediği bir şeyi ne pahasına olursa olsun başkasına asla yapmaz.
Üç. Hırsa kapılan insan aynı zamanda sabırsızdır. Bütün gücünü hedefe ulaşmak için harcadığından dolayı bekleyecek gücü bulamaz kendinde. Dayanamaz. İstediği artık her neyse bir an evvel olsun ister. Azimli insan ise sabırlıdır. Hesabını iyi bilir ve hedefine ulaşmak için gerekli şartların bir bir oluşmasını bekleyecek kadar sabırlı ve dayanıklıdır. Dört. Hırsa kapılan bir insan hayatı yalnızca mücadeleden ibaret görür. Bu bakış açısı ise insana başkası için sadece kuyu kazdırır. Halbuki azimli insan için hayat mücadeleyi istediği kadar dayanışmayı da ister. Dolayısıyla hırs insana kuyu kazdırırken azim insanı tatlı bir rekabete götürür. Beş. Hırsa kapılan insan başkalarının hatalarıyla, kusurlarıyla çok uğraşır ve sürekli eleştirir. Azimli insan ise daha çok kendi yoluna bakar ve üretmeye çalışır. Eğer aklınıza başka belirtiler geliyorsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.